İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bu itirafım sizlere hikaye gibi gelecek ama ben gün geçtikçe ölüyorum ve çıkmazdayım. Yaşadığım her şeyi baştan sona anlatmak istiyorum. Belki bir nebze olsun içim rahatlar. Üniversiteye hazırlanırken birisiyle çıktım ancak olmadı. Ayrıldık. Üniversiteye başladığımda bu kişiden telefon aldım. Benden yakanı kurtaramazsın diyordu. Sonra üst üste sorunlar yaşamaya başladım. Okuldaki durumum bozuldu. Ama nihayetinde eğitimimi tamamladım. İş buluncaya kadar da bir mankenlik firmasında çalışıyordum. Bu sırada bir subayla tanıştım. Evlenecektik. Bir bankada da iş bulup çalışmaya başlamıştım. Mankenlik ajansındayken tanıştığım bir kızın psikolojik sorunları vardı. Ona göz kulak oluyordum. iki bin on bir yılının yaz aylarında bu kız ve kardeşlerimle birlikte Çeşme'deki bir konsere gittik. Ben kalabalıkta onları kaybettim. Arkadaş grubumuzda tanıdığım bir gençle anons ettirmeye gittik. O sırada bu gencin elime verdiği bir şeyi içtim. Son gördüğüm şey parlayan ışıklardı. Sabah gözlerimi sahilde açtım ve neredeyse çıldırıyordum. Tüm hayallerim yıkılmıştı. Oysa evlenecektim. Polis yanımdaki gencin zengin ve belalı bir ailenin çocuğu olduğunu söylemişti. Bu yüzden bizi dava açmaktan vazgeçirdiler. Ben yeniden ilaç kullanmaya başlamıştım. Ertesi hafta yine o kızın evindeydik. Peşimi bırakmayan o ilk flörtüm de oradaydı. Onunla dertleşirken bana sahip olmaya kalktı. Mücadele ettim ama yenik düştüm. Bir süre sonra evlenmeyi düşündüğüm o subayla barıştık. Artık kesinlikle evlenecektik. Ancak bu kez de okuldaki flörtüm peşime düştü. Ajansta tanıdığım o kızla yine bir konsere gitmiştik. Yanında bu kez iki erkek arkadaşı vardı. Birden başım döndü. Beni eve götürmek için arabaya bindirdiler ve gözlerimi başka bir evde açtım. O kızın adiliğini o zaman anlamıştım. Ama iş işten geçmişti. Sonucunda subay sevgilimden ayrıldım. Çok yüksek dozda ilaçlar kullanarak ayakta durmaya çalışıyordum. Bankadaki işime devam ettim. Kimseyle konuşmuyordum. İki yıl sonra otomobilime bir genç yanaştı ve tanışalım dedi. Öğretmen olduğunu söyledi. Şubeye döndüğümde arkadaşlarımın gülüştüklerini fark ettim. Anladım ki bu genci onlar göndermişti. Niyeti ciddiyse siz de iyi tanıyorsanız şefime evlenirim dedim. Bir gün bu gençle bir şeyler içmek için sahile gittik. Beni eve bırakacaktı ancak birden yolu değiştirdi ve ben yıllarca tedavi gördükten sonra yine o korkunç olayı yaşadım. Durumu kardeşime anlattığımda bunu kaçırma, evlen artık dedi. Şefim de evlen düğününü ben yaparım deyince bu gençle görüşmeye başladık. Ancak tam evlenmeye karar vermişken bana ben evliyim, mahkememin sonucunu bekle dedi. Hayallerim tekrardan yıkılmıştı.
Bu son olaydan sonra şehir dışına tayinimi istedim. İlaçlar yetmemeye başladı. Sürekli ağlama krizlerine giriyordum. Genç öğretmen bir gün gelip artık son mahkemem, beni bekle dedi. Ancak onu araştırınca bir de çocuğu olduğunu, üstelik adının ve oturduğu semtin de başka olduğunu öğrendim. Sonunda hiç beklemediğim bir itirafta bulundu ve konserde bana o işi yapan kişinin kendisi olduğunu söyledi. O zaman sakallıydı. O yüzden bilememiştim. Ama hep onu bir yerlerden tanıdığımı hissediyordum. Sonra olayı deşersen seni vururum diye telefonlar almaya başlamıştım. Gerçekten de bir araba kazası geçirdim ve şimdi şans eseri iyiyim. Şu an otuz altı yaşında bu tehditlere boyun eğmiş birisiyim. Ağlama krizlerim bitmiyor. Neredeyse yirmi kilo verdim. Gün geçtikçe de ölüyorum. Sizlere soruyorum, böyle bir hayat mahvedilir mi? Bu yaşadıklarım sizlere belki film gibi gelebilir. Ancak bu benim hayatım. Anlatmak ve içimi boşaltmak istedim. İkinci itiraf. Selamlar, yirmi iki yaşında genç bir kızım. Bundan bir yıl önce birisiyle çıkmaya başladım. Birbirimize öyle inandık, birbirimizi öyle sevdik ki hemen dört ay sonra nişanlandık. Keşke nişanlanmasaydık. Nişan yüzüklerini taktıktan sonra annem ilişkimize sürekli müdahale etti. Her yerde, her şeyde hep annem vardı. Sanki üç kişilik bir ilişki yaşıyordum. Bir annemi, bir nişanlımı idare edeceğim diye uğraştım durdum. Aslında başlarda her şey çok güzeldi. Aramızda bir sorun yoktu. Ama annem bizim ufak bir kavgamızı, basit bir sorunumuzu duydu. Başımın etini yemeye başladı. Annem de akrabalarım da hep bana karşı durdular. Onlara göre sorunumuz maddiydi. Bizim durumumuzun iyi, nişanlımın durumunun ise kötü olmasıydı. Onların dolduruşlarına dayanamadım. Sonunda nişanlımla evlilik konusunda kavga ettim. O da yüzüğü fırlattı gitti. Şimdi ayrıyız. Ancak ben onu çok seviyorum. Eminim o da beni seviyor. Birlikte olduğumuz son günümüzü ağlaya ağlaya geçirdik. Şimdi onu arıyorum. Mesajlar atıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Bende ne gurur kaldı ne de başka bir şey. Her gün hastalanıyorum. Acil servislerde gözümü açıyorum. Onu çok seviyorum. Artık istediğim ne evlilik ne de nişan. Ben sadece onu istiyorum. Ne olur bana bir akıl verin. İnsan sevgisi için savaşmaz mı? İsterse benim ailemi ikna edemez mi? Onların karşısına çıkıp seviyorum diyemez mi? Ne olur bu itirafımı yayınlayın. Görsün ki ben onu seviyorum. Biraz cesaret göstersin. Benim bile aileme karşı çıkacak gücüm varken o neden böyle yapıyor? Değerli tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Üçüncü itiraf.
Herkese merhabalar. yirmi dört yaşında bakımlı ve bekar genç bir kızım. Bir süre önce arkadaş grubumda birisiyle tanıştım. Birine karşı ilk kez çok farklı duygular besledim ve nedense o genç beni çok etkilemişti. Hayatında kimseyi istemediğini söylemişti ve sohbetlerimiz de hep arkadaşçaydı. Ancak benim duygularım çok yoğunlaştı ve yön değiştirdi. Fazla bekleyemedim, duygularımı açtım. Hem ona hem de kendime karşı dürüst olmak istedim. Pek bir şey söylemedi. Sadece çok üzgün olduğunu belirtip benimle görüşmeyi kesti. Aradan iki ay geçti. Bu süre zarfında hiç görüşmedik. Ancak duygularım zamanla azalacağına platonik aşka dönüştü. İlk kez mantığıma yenik düşüyordum. Yanlış zamanda ve kısa bir süre içinde duygularımı açıklamamın onun benden uzaklaşmasına sebep olduğunu düşünüyorum. Onun da beni tanımasına fırsat vermedim. Bu hatamın bilincindeyim. Kendimi başka faaliyetlere adadım. Onu düşünmemek için elimden geleni yaptım. Ancak ne yazık ki başaramıyorum. Rüyalarımda bile benimle. O insan içimde şarabın durdukça güzelleştiği gibi güzelleşiyor. Aslında ben böyle birisi değildim. Şimdi tıkanıp kaldım ve bu beni korkutuyor. Lütfen bana yardımcı olun. Vazgeçmek gerekiyorsa nasıl yapmalıyım? Yoksa aşk uğruna mücadele etmeli miyim? Tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.